Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah hepiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve yeni bir seneye adım atıyoruz. İnşallah e, gireceğimiz olan sene hepimize sağlık, mutluluk, huzur getirir ve kimin ne ihtiyacı varsa ya da duası neyse o gerçekleşir inşallah. Evet, İkizler Burcu için kapattım falımı. İkizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar için sevgili ikizler, e, ilk başta şunu söyleyeyim. Güzel bir yol var önünüzde. Bir yola giriyorsunuz veya yoldan gelecek olan birisi var. E, güzel, temiz bir yol bu. Aa, Y harfi birisinden haber alıyorsunuz. Dokuzu bir zamanda alacağınız bir haber. Biraz bazı konularda sıkıntı içerisindesiniz. Yani içinize attığınız bazı duygular var, sıkıntılar var ya da çözemediğiniz bazı konular var. Ee, bir takım tartışmalardan çıkmış olabilirsiniz. Bir takım zorlu durumlardan çıkmış olabilirsiniz ama e, biraz e, bunlar da sizin e, hatanız da var sanki. Bunları yaşamanızdaki sebep sizin de hatalarınızın olduğunu gösteriyor. Biraz sanki e, yanlış adımlar atmış olabilirsiniz, yanlış e, yerde yanlış tavırlar göstermiş olabilirsiniz veya yanlış insanlara e, tahammül etmiş olabilirsiniz. Birazcık sanki böyle e, bazı konuları bir düşünmeniz ve tartmanız lazım. Bir anda bir yerden ayrılmış olabilirsiniz. Bir anda kızgınlıkla bir şeyi bitirmiş olabilirsiniz. Pişmanlıklarınız da var aslında. E, şu e, dönemde sanki e, bir takım e, hırsızlıklarla karşılaşabilirsiniz. Yani bu illaki e, şey değil, e, işte para kaybı olabilir. E, böyle de düşünün. E, oynadığınız bir şey vardır. Orada yüklü bir para yatırırsınız. O paranız gidebilir. Birine borç verirsiniz, alamazsınız ya da işte sizin de belki bir borcunuz var. Karşı taraf olamıyor. Parayla ilgili e, böyle bir durum var. Yani işte aldım, alamadım, verdim, yok e, kaptırdım ya da işte e, ne bileyim burada aslında şunu da düşünebiliriz. E, sizi sömüren birisi de olabilir ya da işte e, bir gerçekten bir hırsızlık olayı da olabilir. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir yerde çantanızı çaldırabilirsiniz, cüzdanınızı düşürebilirsiniz. Allah korusun ama yani dikkat edin. Sanki böyle e, bir şeyler gidebilir sizden. E, böyle parasal anlamında söylüyorum. Kayıplar olabilir. Yani sizi parasal anlamda sömüren biri de olabilir. Böyle de düşünebiliriz. E, hoşunuza gitmeyecek. Onu söyleyeyim size. Ya da böyle bir şey yaşadınız. Onun sıkıntısı var içinizde.
Yani güvenmediğiniz insanlara e, para vermeyin, güvenmediğiniz insanlara e, paranızı teslim etmeyin ya da işte bir yatırım gibi bir şey olabilir ya da işte ne bileyim oynanan bir takım oyunlar vardır ya böyle e, şeyden e, sanaldan oynanan şeyler olabilir. Kaptırma durumunuz olabilir. Ve bir ver, bir ver bak onu alacaksın diye der ve ona kapılıp gidebilirsiniz. Öyle bir şey gelmeyebilir. E, buna karşı dikkatli olun. M harfi birisinden güzel bir haber var. M'ler, N'ler böyle bir harfler çıkmış. Bir de böyle oda oda kapı kapı bir yer var. Sanki böyle kapı kapı. Yani burası nasıl söyleyeyim bir hastane odasını, hastanedeki bir hani odalar yan yana odalar olur ya ya da işte otel yan yana odalar. Böyle e, belki burası bir illaki kötü anlamda değil. Zaten kötü bir şey yok da söylüyorum sadece böyle bir benzetme yapıyorum. İşte sınıf olabilir. Hani böyle sınıflar yan yana sınıflar. Sanki böyle bir yerle böyle bir yere mi gidiyorsunuz? Ama burası sıkıntılı bir yer değil. Yani e, yani burada güzel haber olabilir. Burada keyifli bir durum olabilir. Böyle bir yere gidiyorsunuz. Ya burası bir devlet dairesi olabilir. Yani kapı kapı işinizi halledeceksiniz. Oraya gidiyorsunuz, oraya gidiyorsunuz böyle ama burada e, olumlu olan gelişmeler var ya da keyif alacağınız keyfi bir yerde olabilir dediğim gibi burası. Güzel, dediğim gibi burada yine Y harfi. Bu Y harfi biri e, bir işiniz mi var? Bu kişi halledecek olan kişi de Y harfi olabilir. Belki sizde var. Bir haber mi bekliyorsunuz? Y harfi birinden gelebilir. Ya da e, bir, e, bir şeyin düzenlenmesi gerekiyor. Bir organizasyonda bu Y harfli kişinin e, çabası ya da etkisi. Yani bu bir e, önderlik mi edecek ya da o mu e, başlatacak bir şeyi, bu başta görünen birisi Y harfi var. Bakın bu sizde de olabilir dediğim gibi. Dokuzu bir zaman söyledim bilmiyorum. Dokuzu bir zamanda sanki böyle bir şey gerçekleşiyor. Güzel iki haberiniz ya da iki ayrı yerden alacağınız paralar var. Dışarıda ama henüz gelmemiş, ulaşmamış ama alacağınız güzel haberler var. İçinize evet bir takım şeyler atmış durumdasınız. İkizler pek öyle <laughs> değildir ama e, yani e, yani ya da kafanızda plan var, kimseye söylemiyorsunuz, içinizde biriktiriyorsunuz, planlıyorsunuz. Kafanızda biraz böyle e, tilkiler dolaşıyor gibi. E, kötü anlamda değil, bir şey yapmak istiyorsunuz, kimseye söylemiyorsunuz ya da bir şeye adım atacaksınız ya da böyle birine birini gizli gizli gözlemlemek olabilir. Belki ayrıldığınız biri vardır, onun hayatını merak ediyorsunuz, içinize dert etmişsiniz ya da ne yapıyor, ne ediyor acaba, o mu oldu, bu mu oldu olabilir. Sanki böyle kafanızda birazcık böyle hinlik cinlikler varmış gibi.
duruyor. Güvenmiyorsunuz birine. Belki bu yüzden birazcık o kişiye takılmışsınız. Ee, ne bileyim kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız vardır. Ee, güvenmiyorsunuz. Bir güvensizlik var ya da işte kendiniz de belki bunu e, acaba ya hayal ürününüz de olabilir aslında. Ee, ikizler erkeği ise ikizler erkeği <laughs> dinliyorsa bunu ikizler erkeği yapıyor olabilir mi acaba? E, kadın için ya kadın da şeydir, e, kafası zehir gibi çalışır. Yani hinne cinniye de çalışır gerçekten şeydir. E, cin gibidir yani. Pek belli etmeyebilir ama e, ikinci kat ya da iki katlı, ikinci katta olan bir yerde mi bulunacaksınız? Ya da böyle bir yer çıkmış. Sanki yani yüksek bir yerdir ama sizi sanki böyle iki katlı bir yere gidiyorsunuz ya da o binanın ikinci katı. Bir veya iki, iki bile olabilir ama böyle sanki al ikinci katmış gibi duruyor. Böyle bir yerde bulunacaksınız veya böyle bir yerde oturuyor olabilirsiniz. Ee, aslında e, bazı konularda gerçekten rahatlayacaksınız. Yani böyle sıkıntılarınız varsa rahatlayacaksınız ama e, belki hayatla ilgili yapamadıklarınıza mı kızgınsınız, size haksızlık yapanlara mı kızgınsınız, pişmanlıklarınız mı olabilir? Ya ben keşke iş hayatımı bırakmasaydım da e, işte e, yani iş, ara, iş hayatımı bıraktım, ne güzel e, parlak bir geleceğim vardı ama kalktım evlendim. İşte e, şimdi bundan rahatsız olabilirsiniz. Evlilikten değil de keşke bir arada da yürüseydim falan. Ya da ne bileyim işte keşke ayrılmasaydım. Keşke eşten, işten ya da şuradan buradan. Yani bir bir pişmanlık var kafanızda aslında. Ee, yani ya da eskiye özlem, eski hayatınıza, eski yaşadıklarınıza. Şimdi bir şeyin tadı yok gibi düşünebilirsiniz. Artık belki de sevdikleriniz arasında kaybettiğiniz var. Keşke kıymet bilseydim, onunla daha zaman fazla zaman geçirseydim diyebilirsiniz. Bazılarınız için, çocuğu olanlar için şunu söyleyebilirim. Yani çocuğunuzla ilgili bir takım problemler yaşayabilirsiniz. Buna dikkat edin. Hani onun sağlığı olabilir, okulla ilgili durumu olabilir, daha küçükse belki başka durumu olabilir. Sanki çocuğunuzla ilgili bir takım e, şeyler oluşabilir hayatınızda. Yani uğraşmanız gereken, daha çok sorumluluk almanız gereken günler var önünüzde. Biraz sağlığına dikkat etmesi gerekiyor eğer çocuğu olanlar varsa. Çünkü şey birisi bu. Hani bekarsanız belki yeğenlerinizdir bu, işte ne bileyim yakın, en yakınızdaki kişi olabilir. Sanki sağlıkla ya da ruhsal sağlığı ya da bedensel sağlığı ya da işte bir şeylerin e, yani e, o kişinin eskisi gibi olmadığını düşünüyor olabilirsiniz o çocuğun, e, çocuğunuzsa ya da işte diyorum ya bu kuzeniniz, yeğeniniz neyse bu da olabilir. Orada ters giden bir şeyler oluşabilir. Bir dikkat etmek gerekiyor sanki oraya.
Ufak bir rahatsızlık da olabilir, ufak bir şey de geçirilebilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. E, hayatınızda yeni bir sayfa açılıyor ve e, bazılarınız bazı şeylere nokta koyuyor, bitiriyor. Bazılarınız da ama bu e, bitirecek olan arkadaşlar yeni bir şeye başlamak için bitiriyor. E, e, bazılarınız da e, sanki e, etrafınızdaki kişilere karşı e, da, davranışlarınız değişecek. Bazılarınızda da bu var. E, sanki mesela haksızlık yaptıysanız şimdi aa ben bunları bunu bunu yaptım artık yani daha böyle iyi davranmalıyım diyeceksiniz. Ya da size yapılmışsa birileri de size bunu yapabilir. Ee, yani şey var, yani bir göz açılma var burada. Sizin, çevrenizin ya da kiminse e, yani ya da haksızlığa uğrayan kişinin diyebilirim. Bir de e, burada sizin bir toprakla ilgili neyiniz var? Bir toprak alım satım, bakın bu illaki bir tarladan bahsetmiyorum. Bir ev, bir mal, mülk, sanki bir, bir yerin satılması, bir yerin alınması, e, mecburen bir yerin satılması, paraya ihtiyaç var şurası, burayı satıyoruz demek. Yani bazılarınızın hayatında şöyle bir şey olabilir. Bu yakın çevrenizde de olabilir, sizinle ilgili de olabilir. Ama belki şu anda bu böyle bir durum yoktur ama bu, bu durumu yaşama e, şeyiniz var, e, ihtimaliniz olabilir. Umarım olmaz. Yani bir şeyi satmak, çok ihtiyacımız var. Böyle böyle bir problemimiz var. Bunun için para ihtiyacımız var, satalım demek gibi bir şey olabilir. Yani daha çok böyle toprakla ilgili bir şey sanki. Bilmiyorum, belki e, herhangi bir mülkünüz, yani ne bileyim bir araba da bir eder bir şeydir. Bu da olabilir ama bana sanki böyle bir ev, bir şey e, gibi duruyor. Bir arabaysa da böyle koyu renk bir araba çıkmış burada. Belki bununla ilgili ya da ne bileyim arabayla ilgili bir problem vardır. Bir şey olur. E, kötü olur araba, bozulur, devamlı zorluk çıkarıyordur ya da bir şey yaşanmıştır arabayla. Arabanın şey gitmiştir, <laughs> pesleri çıkmıştır. Yani çok çok kötü bir şey olarak da düşünmeyin. Ne bileyim bir şey olabilir. Ee, burada sanki elimden çıkarayım bunu deyip buradan bir gelir elde edebilirsiniz. Burada e, et, e, bu geliri de, geliri de bir şeylere aktarabilirsiniz hemen. O anda yoktur ama sonrasında bu parayı oraya, yani bir şey satılırsa bu satılan e, e, Satılan şeyden elde edilen gelir başka bir ihtiyaca gidecek. Yani böyle aa kalsın burada buna yatırayım falan yok. Ee, birazcık bu hoş olmayan bir durum gibi geldi bana ama bu bir sağlık olur, başka bir şey olur, işte sizinle ilgili olur, ailenizle ilgili olur, kendi yakın çevrenizden birisi olabilir. Yani birazcık sanki bir, bir sıkıntı varmış gibi burada. Buna dikkat etmek lazım. Ya da mal paylaşımı olabilir. Bir sıkıntılı bir mal paylaşımı olabilir. Ee, tartışmalar çıkabilir burada. Ee, yani satılmayacak şeyler mecburen satılır. Talep eder e, birisi ya da işte bana bunu vereceğim, şunu vereceğim falan. Birazcık şey geldi ya, e, değişik. Gerçi hmm, e, yanlış hatırlamıyorsam e, yarın ikinci yarısı mı? E, sizin için güzel şeyler var aslında ama bu sıkıntılardan da varsa eğer öyle bir şey kurtulacaksınız ama bir şey atlattın, belki de atlattınız. Umarım öyle bir şeydir ya da böyle bir atlatma ihtimaliniz olabilir. Yani bu mutlaka yani her ikizler için geçerli değildir ama sanki böyle bir şey var ya, işte sıkıştım bunu satayım, bu oldu bunu satayım, bir şey ani gelişen bir şeyden dolayı yapılacak bir durum gibi. Ee, çok e, şey değil ama e, birazcık bazı kişileri böyle huzursuz eden bir durum olabilir sanki bu. Evet, e, siz onu da halledersiniz. E, ay sonu bir dakika. Sanki ay, ay, ay bitmeden yani bu e, bu Ocak Ocak sonu da olabilir mi? Ya da önümüzdeki aylarda sanki böyle yirmi dokuz mu yirmi beş mi bu zamanda bu konularla ilgili bir şeyler başlıyor olabilir ya da bu konuları hallediyor olabilirsiniz. Yani bir ay sonlarına doğru olan bir şeyleri düşünün. E, tabii ki çok çok uzun bir zaman olmaz e, ama e, bu konular bir gündeminize gelecek. İşte bu arabayı satmalıyız, şunu yapmalıyız, bunu yapmalıyız gibi konular gündeme gelecek. Biraz nahoş durumlar o yüzden. E, ama öyle kötü de düşünmeyin inanın. E, hani uğraştırır, sıkılırsınız, bir şeyler olur öyle düşünün. Hani her şey iyi giderken bir anda bir şeyler, bir pürüzün çıkması kimsenin hoşuna gitmez ve birazcık moralini de bozabilir tabii, öyle düşünelim. E, ama sonrasında rahatlayacaksınız. Güzel gelişmeler var. Evet. Sağlığınıza dikkat edin. Sanki böyle kilo ile ilgili bir probleminiz olabilir. Ee, ya da işte benim sağlıksız besleniyor olabilirsiniz. Zayıfsınızdır ama kilolu olmasınız da sağlıkla ilgili bir problem olabilir. Yani e, bu dönemde işte e, sanki e, nasıl söyleyeyim, böbrekler mi, karın, mide mi, artık o bölgeyle ilgili bir durum olabilir. Ya da bazılarınız da kilo ile ilgili bir durum olabilir.
Yani belki bu dönemde ağrınız vardır, bir şey vardır. İnşallah olmasın ama e, sanki hafif bir, belki hani grip gibi bir şey olacaksınız da birazcık böyle yat, yatacaksınız. Yani sizi biraz yoracak olabilir. Yani yatacak olabilirsiniz. Bu da olabilir ama sanki böyle karın, mide, yani bu vücut gövde kısmınızla ilgili, yani mide, böbrek, karın ağrısı falan da olabilir burada. Yani belki üşütmenizden dolayıdır. Buna dikkat edersiniz. Evet sevgili ikizler, inşallah çok güzel bir hafta olsun ee, ve güzel bir sene olsun sizler için de. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.